Merhaba arkadaşlar, ben Nil. Kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te sinirlerimizi hoplatan anlar yaşandı.
Senin o dilini kopartırım oradan, anladın mı? Hiç, hiç, hiç.
otuz beş sene önce kaybettiği oğlunu aramak için programa katılan Hassi'yi on üç yaşında hamile bırakan adam izleyenleri deliye döndürdü. Yaşananları töreye bağlayan Mehmet Emin, Müge Anlı'nın babasına bile laf söyledi. Elbette bu konuda sessiz kalmayan Müge Anlı, "Ayağını yıkadığı suyu içemezsin be" diyerek ateş püskürdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce de videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Henüz on üç yaşındayken zorla biriyle evlendirilmeye çalışan Hassi Akpınar, nikahı olmadan kendisiyle birlikte olan adamdan bir bebek dünyaya getiriyor. Kayınvalidesi Şaziment de bu bebeğin oğlundan olmadığını öne sürerek hastanede terk etmiş. Ancak öyle ki Hassi ilk başta evde doğuma zorlanmış ve hem bebek hem de kendisi için öldürün emri verilmiş. İddialara göre anneye, evde doğurursan göbek bağını kesmeden ikinizi bir odada ölüme terk ederiz bile denmiş. Gözleri yaşlı şekilde otuz beş yıl önce kayınbiraderleri ve kayınvalidesi tarafından hastanede terk edilen oğlunu arayan Hassi, aynı adamdan dünyaya gelen yedi evladından üç tanesiyle stüdyodaydı. Tüm yaşanan çirkin olayları töreye bağlayan baba Mehmet Emin ilk kez stüdyoya geldi. Sıkça seyircilere sataşan adamın on üç yaşında bir kızla birlikte olduğu için ceza alacağını bilip şehirden kaçmasına da değinildi. Doğurmayan kadın bereketsizdir gibi saçma sapan sözler sarf eden Mehmet Emin. Bir de çocukla evlenmek ve çocuğun hamile kalması o zamanlar normaldi. Bizim töremiz gereği böyledir. Bizim oralarda bu normaldir. Açıklaması izleyicileri çığırından çıkardı. O yaştaki bir çocukla birlikte olmanın doğal olduğunu iddia ederken Müge Anlı'nın babası için baban da yapıyordu demesi sabırları taşırdı. Tansiyonların yükseldiği sırada söylenenlerin pek çoğu televizyona aktarılmadı. Ancak Mehmet Emin'in babası hakkındaki hadsiz sözlerine ateş püsküren Anlı, "Babamın ayağını yıkadığı suyu içmezsin be. Senin o dilini kopartırım, anladın mı?" diyerek had bildirdi. Sen çeneni kapatacaksın.
Hayatımıza sus be. Sus, senin vicdan azabın beni hiç ilgilendirmiyor. Senin vicdan azabın hiçbir şey değiştirmiyor.
Sen benim babamın adını ağzına alamazsın. Hadsiz. Sanki benim babam on üç yaşında çocuğa bakıyor. Sen yapmışsın. Kendi yaptığını herkese mal edemezsin. Diyerek tokat gibi sözler söyleyen Müge Anlı'ya alkış yağdı.
Ayağını yıkadığı suyu içemezsin be.
Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz.